Hayırlı yolculuklar. Sağ olun. Cumhuriyetimizin 100. yılı dolayısıyla Malatya'mızın meşhur kayısısını 100 tane yolcuya ikram edeceğiz. Öğrencilerimizi sizlere ikramlar olacak. Buyurun bakalım. Sunun. Afişlerimizle beraber. Onu da ver.
Çok teşekkür.
Broşürlerimizi de. Hayırlı yolculuklar.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Cumhuriyetimizin 100. yılı dolayısıyla 100 yolcuya kayısı ikramında bulunuyoruz. Darende Cumhuriyet İlkokulu öğrencilerimiz, arkadaki misafirlerimize de hepsine de uzatalım. Ve almayan kayısı 10 uzat, bir eksik kaldı. Evet.
Çok memnun oldum.
Sen ismin ne hanım kız?
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Yani sevindik, <laughs> duygulandık.
Gözlerini indir, ya şöyle tut bu tarafa doğru gözleriniz gözüksün ha.
Hüseyin.